Allah'a sordum. Neden kötü şeyler iyi kullarının başına geliyor? Allah kalbime şunu ilham etti. En güçlü ağaçlar, en sert rüzgarlarla sınanır. Her imtihan seni daha sabırlı, daha güçlü kılmak içindir. Tekrar sordum. Peki neden kendimi bu kadar yalnız hissediyorum? Allah kalbime dedi ki, beni görememen yanında olmadığım anlamına gelmez. Ben sana şah damarından daha yakınım. Sessizlikte bile seninleyim. Yüreğim doluyken sordum. Her şey bir gün düzelecek mi? Allah buyurdu. Senin değil, benim takdir ettiğim vakitte sabret. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Fırtına geçecek, güneş yeniden doğacak. Korkarak sordum. Ya bu yükü taşıyamazsam? Allah kalbime huzur verdi ve dedi. Ben hiç kimseye gücünün yetmeyeceği bir yük yüklemem. Sen zayıf düştüğünde sana güç verecek olan benim. Gözyaşlarımla fısıldadım. Ya günahlarım çoksa hala beni seviyor musun? Ben tövbe eden kullarıma sonsuz merhametliyim. Rahmetim gazabımdan daha büyüktür. En samimi bir tövbeyle bana dön kulum. Ben seni affederim. Son olarak sordum. Gerçekten benimle misin? Ve Rabbim cevap verdi. Ben seni hiçbir zaman yalnız bırakmadım kulum. Sen beni anarsan ben de seni anarım. Bana yönel, ben seni her zaman duyarım. Unutma, Allah her zaman seni görüyor, seni işitiyor ve seni seviyor. Eğer bu sözler kalbine birazcık dokunduysa, sevdiklerinle videomuzu paylaş ve yorum yapmayı unutma.